Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi yeniliklerini sürdürmeye devam ediyor. Kaliteli hizmetiyle adından söz ettiren hastanede endoskopi ünitesi tamamen yenilendi.
Çok hastalıkları tanı koymadan. Ondan sonra onu...
Teknolojiyi yakından takip eden Esnaf Hastanesi yapay zeka destekli ve üstün teknolojiyle endoskopi cihazını bünyesine ekledi.
Yenilemiş olduğumuz hem teknoloji olarak hem fiziksel olarak yenilediğimiz endoskopi ünitemizi tanıtmak amaçlı buradayız. Ayaklarınıza sağlık. Genel cerrahlarımız yeni cihazımızın farkını, teknolojik özelliklerini ve işlemlerle ilgili sizi bilgilendirecekler. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Sizlere daha önce de söylediğimiz gibi Esnaf Hastanesi olarak yenilenmeye devam ediyoruz birimlerimizde. Bu sefer de endoskopi ünitesini, yani gastroskopi ve kolonoskopi ünitelerimizi yeniledik. Gerçekten çok şanslıyız cerrahlar olarak ve hastalarımız adına. Teknolojinin son fırsatını hastanemize kullanmak üzere başlamış bulunmaktayız. Hepinize teşekkür ederiz. Doktor Bilal Bey de bu konuda bir açıklama yaparsa seviniriz.
Evet, ben de tekrar hoş geldiniz diyorum. Ünitemiz oldukça güzel bir ünite oldu. Tüm Fethiye halkına ve çevresinde ilçelerle, kazalarla tüm halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Hastane yönetimi Barış Hocam'ın da katılmasıyla birlikte, onun gayretleriyle birlikte üst düzey çok kaliteli bir endoskopi ünitesi aldı. Bu ünite Muğla ve çevresinde hemen hemen tek diyebiliriz. Özelliği ne? Cihazın özelliği en ufak bir kanserojen bir doku varsa biz onu görüp oradan biyopsi alma imkanına sahibiz artık. Bu yönüyle çok şanslıyız. Tekrardan Fethiye halkına hayırlı olmasını diliyorum.